İnsan hem iyilik hem de kötülük yapmaya uygun yaratılmıştır. Onun için zaman zaman isteyerek veya istemeyerek günahlara girebiliyor. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Allah, kendisine şirk koşulmasının dışındaki istediği kimselerin bütün günahlarını bağışlar. Nisa 416 buyurarak hangi günah olursa olsun affedebileceğini bildirmektedir. Kitaplarımızda canıgönülden yapılan tövbenin Allah tarafından kabul edileceği ifade edilir. Nitekim Allah Teala, "Ey iman edenler, nasuh tövbe ile tövbe edin ki Allah da sizin kabahatlerinizi affetsin ve altlarından ırmaklar akan cennetlerine koysun."
اللهم افتح بيني وبين رزقي وجبري وتوفيقي
Tahrim 66/8 buyurarak yapılan tövbelerin kabul edileceğini beyan eder.
فتحا مبينا وأنت خير الفاتحين.
Ayette geçen nasuh tövbe ise şöyledir. Birinci, Allah'a karşı günah işlediğini bilerek, bu günahtan dolayı Allah'a sığınmak ve pişman olmak. İkinci, bu suçu işlediği için üzülmek, yaratıcıya karşı böyle bir günah işlediğinden dolayı vicdanen rahatsız olmak. Üçüncü, bir daha böyle bir suça dönmeyeceğine dair kesin bir karar içerisinde olmak. Dördüncü, kul hakkını ilgilendiriyorsa onunla helalleşmek. Bir rivayette de nasuh tövbe şöyle tarif edilmiştir. Günahlara pişmanlık, farz ibadetleri yapmak, zulüm ve düşmanlık yapmamak, kırgın ve küskünlerle barışmak, bir daha o günaha dönmemek üzere karar vermek. İnşallah bu şartları yerine getirirsek, Allah'ın tövbelerimizi kabul edeceğinden ümitli oluruz.
يا رب سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري يا الله، وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة.